Finanzamt sizi nasıl inceliyor? Sadece verdiğiniz bilgiler ve banka hesaplarınızla incelemiyor. Vergi dairesi sizi sosyal medyada, yani Facebook, Instagram, TikTok'ta da takibe alabilir. Eğer mesela gelirinizi çok düşük gösteriyorsunuz ve onlar şüpheli bir durumla karşı karşıya kalıyor. Sosyal medya kanallarınızı, sayfalarınızı inceliyorlar ve bakıyorlar. Bu kişi mesela çok lüks araçlar kullanıyor ya da çok seyahat ediyor ya da çok dışarıda yemekler yiyor, eğer bunları tabii ki paylaşıyorsanız, ve bu durumda bu onlar için bir delil ya da ispat anlamına gelebilir. O yüzden sosyal medyaya ne paylaştığımıza dikkat edelim, eğer vergi dairesinde bütün gelirimizi göstermiyorsak derim. Aynı zamanda mesela size ne yapabilir vergi dairesi? Size işte hesap bilgilerinizi sorabilir. Ama siz Hausbank, yani bir hesap bilginizi iletiyorsunuz. Başka yerdeki banka hesaplarınızı açıklamıyorsunuz. Ancak onlar zaten biliyor. Onların zaten haberi var. Size özellikle bu soruyu soruyorlar. Doğru cevap vermediğin zaman size ceza verebilmeleri için. Onlar zaten nerede banka hesaplarınız var biliyor. O yüzden bu soruyu da dürüst cevap verelim. Sıkıntı yaşamayalım.